Bugün sıfırdan A'dan Z'ye Shopify'da ürün deneyeceğiz. Bunu kendimi test etmek amaçlı ve YouTube'a video içeriği çıkarmak amaçlı yapacağım. Yani şu anlık böyle bakalım. Bir gün içerisinde internet sitesi, Facebook reklam kütüphanesinden ürün bulma, ondan sonra ürünü araştırdıktan sonra kreatiflerini sokma falandır filandır her şeyini sıfırdan bugün yapacağım. Şimdilik hemen bir ürün araştırmasına falan geçelim. Hızlı bir şekilde ben bir ürün araştırması yapayım. Telefon TikTok'tan, TikTok'tan, Facebook Ads'ten falandır filandır. Bulayım. Sonrasında internet sitesi, kreatif, reklam kütüphanesi falan filan her şeyi ayarladıktan sonra reklama çıkıp bir gün bekleyeceğiz. Bir gün içerisinde ne kadarlık satış aldığımı şeffaf bir şekilde göstermek istiyorum size. Bu videoluk bu kadar olsun. Sonraki videolarda zaten hemen yukarıya koyarım tripodu. Şu arkadaki tripodu yukarıya koyarım. Oradan birkaç dakikalık video kesintileri aldık mı yeterli olacaktır. Şu anlık böyle. Hadi görüşmek üzere. Ah, tamam. Güzel oldu galiba. Aynen. <clears throat> Evet, ürün araştırmasını hemen hemen bitirdim. Ürünü buldum. Yani girmek istediğim ürün hazır şu an. Ürüne girip test edeceğiz. İnternet sitesini açacağız. İlk başta Gmail açacağız. İnternet sitesi açacağız. Sonrasında kreatif oluşturacağız. Reklamlara çıkacağız. Ve boom, sabah 5'e reklamları kurduktan sonra devam edeceğiz. İnşallah şu an kulaklığa bağlı değildir. Sesim geliyordur size. Gelmiyorsa da buraya alt yazı geçeceğim. <laughs> Çünkü sonradan ürüne, yani videoya bir şeyler eklemek istemiyorum. Şimdi sıfırdan başlayalım diyeceğim fakat masaüstü donlu. Kapat aç yapayım hemen. Şimdi yapacağım şeyler arkadaşlar. Hemen size anlatayım. Kısa bir şekilde özetlemiş olayım. Onları yaptıktan sonra 9 adet veyahut da 12 kreatif test etmeyi düşünüyorum. O 1500 lira bütçe vereceğim. Sabah 5'e kuracağım ve patara kütara girmeyi düşünüyorum ürüne. Bir yandan da not alacağım. İşte bunu almayacağım. Eski not defterimi alacağım. Neleri nerede ne yanlış yaptığımı veyahut da not aldıklarımdan kontrol edeceğim. Hadi başlayalım. Let's go.
Reklamlar açıldı bakalım. Hadi hayırlısı olsun diyelim. Bugün 7.32'de bitirdim hepsini, her şeyi. 4.30 gibi bir sürede mi ne başladık? Yaklaşık olarak 4.30'da başlamış olmamız lazım. Fakat şu an saat 7.30 ve her şey bitti. 12 tane reklam kreatifi falandır filandır. İnternet sitesi çok güzel bir şekilde yaptım. Her şey hazır ve nazır. Reklamlar çıkıldı. Ben normalde bu yarın sabah 5 için düşünüyordum. Ama hızlı bitirdim niyeyse. Yani her şeyi sıfırdan yaptım bir de. İnanmayanlar <laughs> olabilir. Bir de video kaydına falan da aldım her şeyi. Şu an zaten canlı yayında gibi hissedebilmek için gördüğünüz üzere her şeyi kayıda aldım. Şu an 18 dakika diyor. Arada durdurdum. Kart bilgilerine falan girmek için durdurdum. Onun haricinde bir şey yapmadım yani. Şu an 18 dakika bu oldu. 1,5 saat o oldu. İki tane de 1,5 saat gibi bir şey var. Yaklaşık yani 3 saatte falan. İnternet sitesini baştan sona kadar kurdum. Şöyle yapayım daha güzel olur. İnternet sitesini baştan sona kadar kurdum. Ekstra 12 tane reklam kreatif yaptım. Instagram attım. Instagram'dan direkt reklama çıktım. Yoruldum bir tık. Ama 3 saat içerisinde iyi iş yaptım gibi düşünüyorum. Vallahi arkadaşlar bu ürün tutarsa harbi çok iyi olur. Süper olur. Herkes kendisine iyi baksın. Bay bay. Ha, bu arada bir şey unuttum göstermeyi. Sıfır sipariş ve analizler kısmından da <clears throat> şöyle ayın 19'unda 0 ziyaretçi, 20'sinde 0 ziyaretçi ve bugün 21'i bugün kurmaya başladık. 54 ziyaretçi gördüğünüz gibi, yani bugün kurulmuş ve bugün bot atılmaya başlamış. Sıfırdan 3 saat içerisinde internet sitesinde her şeyini kurup başladık, bakalım hayırlısı olsun. Siparişler geldiği zaman veyahut da yarın sabah 8'de tekrardan videoya canlı yayını alacağım. Kaydı alacağım. Hadi görüşmek üzere. Evet, bugün 3 tane sipariş aldık. Aslında 4 tane ama bir tanesi fake sipariş olduğu için iptal ettik. 10.000 TL ciro. 3 saat içerisinde yapılan mağazaya göre çok güzel paralar. Şöyle.
Dediğim gibi 3 saat içerisinde mağaza yaptık ve onun geri dönüşü 10.000 TL olarak geldi. Bir tane fake sipariş var. Onu iptal ettim. 4000 TL'lik bir sipariş. Onu iptal ettiğim için şu an 10.697 TL'lik bir sipariş sayımız var. Gördüğünüz gibi basit aslında bazı şeyler. Fakat sadece çalışma, emek ve tecrübe gerekiyor. Bunları devam ettirdiğiniz sürece her türlü olacak. Bugün 22 Aralık saat 2.30. Herkes kendisine iyi baksın.